En baştan serisi mutlak değerli eşitsizlikler. Arkadaşlar mutlak değer konusunun son bölümüne geldik. Bundan önce üç tane video çekmiştik. üç ders işlemiştik. İşte mutlak değerin tanımından bahsettik. Sonra mutlak değerin özelliklerinden bahsettik. Mutlak değerli denklemlerden bahsettik. Ve şimdi geldik eşitsizliklere. Arkadaşlar bu mutlak değer konusunda biz sadece iki cümle kullandık. Ne dedik? Mutlak değerin içerisi pozitifse aynen yaz, negatifse gördüğünün tersini al. Bu normal denklem çözümlerinde de o şekilde kullandık mutlak değerli denklemlerde. E, mutlak değer sorularını açarken de yani bizim bir amacımız vardı, mutlak değeri açmak. Bunu açarken de denklem çözerken de aynı şeyi kullandık. Ve geldik eşitsizlikler konusuna. Arkadaşlar burada da aynı şeyi kullanıyorsunuz. Hemen isterseniz hiç beklemeden geçelim. Mutlak değerli eşitsizlikler. Mutlak değerli eşitsizliklerde mutlak değerin karşısındaki ifade bir aynen alınır, bir de ters işaret alınır. Mantık bu arkadaşlar. E peki eşitsizlik olduğunu nereden anlıyorduk? Onu da bir hatırlatalım. E, soruların içerisinde büyük, küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit. Bu semboller varsa bu bir eşitsizlik konusu demiştik. Ve bu sembollerin yanında da mutlak değer varsa işte biz de buna mutlak değerli eşitsizlik diyoruz. Olay bu kadar arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? Karşı tarafın bir aynısını alıyorum. Çünkü denklemlerde ne demiştik? Artık mutlağın içiyle uğraşmayın, karşıyla uğraşın. Karşı tarafın bir aynısını alıyorum. Bir de ters tersini alıyorum. Burada pür dikkat. Neye pür dikkat? Ben bir ifadenin ters işaretini aldığımda eşitsizlik ne olur arkadaşlar? Yön değiştirir. İşte önemli olan nokta bu. Mutlak değerli eşitsizliklerde iki farklı durumda incelenir arkadaşlar. Bakalım. Birinci durumumuz şu. Mutlak değer küçük eşit. Bu küçük olabilir, küçük eşit olabilir. Yani küçüklük durumu varsa. Şimdi birinci durumda arkadaşlar hemen bakalım mutlak değerli x. E, bakın bir aynısını aldım. Bir de tersini aldım. Tersini alırken ne oldu? Ne yaptım arkadaşlar tersini alırken? Yön değiştirdim. İsterseniz bunu şurada biraz daha açalım. Şimdi bizim sorularımızda mutlak değerle küçük eşit küçük fark etmiyor. Bir tane sayı verdi. Bakın küçük. Şimdi biz bunu açarken ne diyorum? Bir aynısını al diyorum bunun. Aldım. Aynısını aldım. Bir de neyini alacağım arkadaşlar? Ters işaretli. Karşının tersini alacağım. Karşının tersini aldığımda işte burası önemli. Bu bir eşitsizlik olduğu için karşının tersini almak eksiyle çarpıyorum. Ve ne yaptım? Yönümü değiştirdim. Aslında biz mutlağın içerisine aldım. Eksi x a oldu. Her tarafı eksiyle çarptığımız için x küçük eksi a oldu. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi daha bitmedi bakın. Devam ediyorum. Diyorum ki sonra ya bir x sayım var. A'dan küçük, eksi a'dan büyük. E bunu ayrı ayrı söylemeye gerek yok. O zaman ne diyeceğim? X sayım eksi a'dan büyük, a'dan küçük. İşte biz de buna sıkıştırma yöntemi diyoruz. Birleştirme diyoruz. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Birinci durumda bu tarz bir ifadelerde Bizim şunu şöyle silelim. Bu tarz bir ifadelerde bizim yapmamız gereken nedir arkadaşlar? X'i yazdım. Bir tane A'm var, bir de eksi A'm var. Yani aslında e, sandviç yöntemi dediğimiz, sıkıştırma yöntemi dediğimiz alt ekmek, üst ekmek ortada birleştiriyorsunuz. Küçüklük varsa her zaman bunu kullanın. Hiçbir şeye bakmadan bir aynısını yazın, bir de tersini yazın, sıkıştırın. Geldik ikinci duruma. İkinci durumda büyüklük olduğu durumlarda arkadaşlar. Şimdi ben hemen yazıyorum. Yine mutlak değer x büyük A dedim veya büyük eşit A dedim, fark etmiyor. E bunun bir aynısını alacağız arkadaşlar. Aynısını alalım. X büyük A. Bir de ters tersini, yani karşının eksisini alalım. Karşının eksisini aldığımda eksi x eksiyle çarparsam o zaman yön değiştirmek zorundayım. Şimdi buraya baktığım zaman arkadaşlar elinizde bir sayı var. İşte bir sayı A'dan büyük ama eksi A'dan da küçük. Şimdi sayı doğrusunu incelediğiniz zaman benim bir sayım var. Mesela bir sayı verin. iki. Bir de eksi iki. Benim e, aradığım sayı ikiden büyük ama eksi ikiden küçük. İşte bunu birleştirme yapamıyorsunuz. Ancak bunu ne yaparsınız arkadaşlar? Ayrı ayrı yazarsınız. X A'dan büyük ve X eksi A'dan büyük. Ama şuradaki örneğe baktığımız zaman işte benim bir sayım var. iki ve eksi iki. Benim bir sayım var. ikiden küçük. Eksi ikiden de büyük. O zaman çözüm kümem neresi oluyor? İşte bu aralık oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Küçük mü? O zaman sıkıştırma yapacağız. Hemen yazıyorum. Diyorum ki x artı iki mutlak sekiz. Yazıyorum x artı iki. sekizi buraya yazdım. Karşı tarafa da eksi sekiz yazdım. Oldu mu bana bir eşitsizlik konusu? Eşitsizlik konusunda amaç neydi? X'i yalnız bırakmak. O zaman x yazdım. Artı ikiyi her tarafa artı ikiyi gönderiyorum. sekiz eksi iki bu tarafa da gönderiyorum. Eksi sekiz eksi iki. Unutmayın arkadaşlar, eşitsizlik ya da eşitlik. Bunların hepsi birer terim olduğu için her taraf dediğim zaman burada üç tane taraf var. Bir sağ var, bir sol var. Amaç benim burada x'i yalnız bırakmam. Bakın x yalnız kaldı. sekiz eksi iki altı. Eksi sekiz eksi iki de eksi on yaptı. Böylelikle çözüm kümemi bulmuş oldum. Hangi değerler sağlayan değerler? Eksi ondan büyük, altıdan küçük değerler. Hemen başka bir örneğimiz. iki x artı yedi küçük on bir eşitliğini sağlayan x değeri nedir? Yazıyorum, bakın hiç artık uğraşmıyorum. Küçük mü? Evet. Yap sıkıştırmanın bir on bir yaz, bir de eksi on bir yaz. Tamam. Her tarafa eksi yedi yaz. Çünkü artı yediyi göndereceğim. Eksi on bir eksi yedi. iki x on bir eksi yedi. Eksi on bir eksi yedi eksi on sekiz iki x. on birden yedi çıktı dört. Bakın hala x'im yalnız değil. O halde her tarafı ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. ikiye böldüğüm zaman dokuz x ikiye böl iki. Böylelikle arkadaşlar x'imi yalnız bıraktım. Sağlayan değerleri bulmuş oldum. Eksi dokuzdan büyük, ikiden küçük. Hemen diğer bir örneğimiz iki x eksi beş küçük eşit dokuz. Bakın yine bir sıkıştırma yöntemi. dokuzdan küçük ama eksi dokuzdan büyük olacak. Ee, her tarafa ne yapıyorum? Artı beş ilave ediyorum. Eksi dokuz artı beş iki x dokuz artı beş. Eksi dokuz artı beş eksi dört iki x dokuz beş daha ne yaptı? on dört. Ha, burada her tarafı eşit alıyoruz. Şunu unutmayın. Bizim genel ifademizde küçük eşit varsa her tarafı küçük eşit yazacağız. dokuz, on, dokuz beş daha on dört. Her tarafı ikiye böldük arkadaşlar. Amaç x'i yalnız bırakmak. X. on dört bölü ikiden yedi. Eksi dört bölü ikiden eksi iki. Bakın x'im yalnız, değerler alın bu. Hocam hani şey yapıyorduk ya biz böyle e, bir aynısını yaz, bir eksilisini yaz. Niye burada yapmadık bunu? Aslında burada ben bunu yaptım arkadaşlar. Bu aynısı, bu tarafta eksilisi. O yüzden zaman kaybetmemek için küçüklük varsa sıkıştırma yöntemi dediğimiz yöntemi kullanabilirsiniz. Bakın bu sefer büyüklük. Büyüklük var. Şimdi ben bunu birçok arkadaşımız bunu böyle yapıyor. yedi yazıyor. <clears throat> on üç diyor. Buraya da tutuyor eksi on üç diyor. Şimdi mantıklı düşündüğümüzde bir sayı eksi on üçten küçük olup artı on üçten büyük olur mu? Olmaz. O yüzden işte burada bu sıkıştırma yöntemini yapamıyoruz. Peki ne yapacağız? Klasik mutlak değer yöntemi. Neydi yöntemimiz? Bir aynısını alıyoruz. Aynısı. Aynısı. iki x artı yedi artık eşitlik değil. Büyük on üç. Bir de tersini alıyoruz. Tersi. iki x artı yedi on üç değil eksi on üç. Eksi ile çarptığım için yön değiştirdim. yediyi karşı attım arkadaşlar. iki x on üç eksi yedi. on üçten yedi çıkarsa iki x altı. Her tarafı ikiye bölüyorum. X'imiz büyük üç. Bu elimde duruyor. Aynı şekilde burayı kullanıyorum. iki x eksi on üç artı yediyi karşı attım. Eksi yedi. iki x on üç eksi eksi yirmi yapar. Eksi yirmi. Evet. Şunu tekrar yazalım. Çok kötü bir yazı oldu. yirmi. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman x'imiz burada nedir? Eksi on. Şimdi bunları birleştirmeye çalışalım. Bakalım birleşiyor mu? Sayılarından bir tanesi artı üç, bir tanesi eksi on. Ne diyor bana? Artı üçten büyük. üçten büyük. Eksi ondan küçük. Şimdi birleştirebilir miyim? Birleştiremem. O yüzden cevabım bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Ee, peki biz bunu e, Parantezli, yani parantezi kullanırsak yaparsak, çünkü eşitsizliklerde hatırlarsınız arkadaşlar üç tane gösterim vardı. İşte işaretle gösterim, tabloyla gösterim, bir de parantezle gösterim. Şimdi üçten büyük sayılar nedir? Bakın üç ile sonsuz arası. O zaman ne yapıyorum? üç ile açık aralık, sonsuz arası, sonsuz da çıktı. Bir de ne var? Eksi on ile eksi sonsuz. O yüzden soldan başladığım için eksi sonsuzdan kaça kadar? Eksi ona kadar. Bu da açık aralık. İkisinin birleşimi. İşte bu da benim neyim oluyor arkadaşlar? Çözüm kümem oluyor. Seçeneklerde bunu da verebilir. Bir önceki örnekte de bakın bu var. Bunu da paranteze göstereyim isterseniz. Eksi ikiden büyük olacak. Eksi ikiden başlayacak ve kapalı aralık. Eksi iki. Bir de ne var? yedi var. Bu da kapalı aralık. Çözüm kümemde bu olmuş oldu. Evet. Hemen geçtim. <clears throat> Diğer bir örneğe. X artı üç büyük yedi eşitliğini sağlayan x değerlerini bulalım diyor. Ee, yine bir büyüklük var. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Kesinlikle sıkıştırma yöntemi yapamam. X artı üç mutlak büyük eşit yedi. Bir aynısını alıyorum. Aynısı. Ne yaptım? X artı üç büyük eşit yedi. Bir de tersini alıyoruz. Tersi. Karşı tarafın tersi. Ters işaretlisi. X artı üç büyük eşit eksi yedi. Karşı atarsak arkadaşlar yedi eksi üç. Buradan da eksimiz ne oldu? yediden üç çıktı dört. Karşı atarsak x şöyle yapalım. Eksi yedi eksi üç. X buradan ne oldu? Eksi on oldu. O zaman çözüm kümem dörtten büyük, eksi ondan küçük. Eksi ondan küçük dediği için eksi sonsuzda eksi on aralığı. Ne aralık? Açık aralık, kapalı aralık. Hangisi arkadaşlar? Dahillik olduğu için. Yani eşitliğin altında eşitlik varsa eşitliğin altında kapalı aralık alıyoruz. Birleşim. Diğeri de nedir? dörtten kapalı bakın. Sonsuza kadar. Hocam sonsuzları neden açık aldınız? Sonsuzluk göreceli bir kavramdır. Her zaman açık alınır. Bahsetmiştik arkadaşlar. Diğer soruya baktığımız zaman eşitsizliğini bakın. Sağlamayan x tam sayı değerleri kaç tane? Bakın sağlamayan. Lütfen buraya dikkat. Sağlayan değil sağlamayan. Şimdi diyorum ki benim eşitsizliğim ne? X eksi dört büyük eşit beş. Şimdi büyük ve eşit sağlıyorsa sağlamayan ne olur? Sağlamayan dikkat x eksi dört mutlak büyük eşitin tersi olan küçüktür arkadaşlar. Bana büyük verseydi o zaman küçük eşit alacaktım. Sağlamayan değerimiz bu. O halde x eksi dört küçüktür beş olduğuna göre arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine bir sıkıştırma yöntemi yapıyoruz. Çok az kaldı arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. X eksi dört küçüktür beş.
küçüktür eksi beş. Bakın olay bu kadar basit arkadaşlar. Sağlamayan değerler istediği için x eksi dört beş de eksi beş aralığında niye sıkıştırma yaptık? Çünkü küçüklerde sıkıştırma yapabiliyorduk. O zaman her tarafı artı dörde ekliyorum arkadaşlar. Eksi beş artı dört x beş artı dört. Buradan ne olur? Eksi bir x beş dört daha dokuz. Böylelikle çözüm kümem eksi birden açık, dokuzdan da açıktır arkadaşlar. Olay bu. Lütfen soru kökenlerine dikkat edelim. Sağlamayan değerler istediğinde bana verilerin tam tersini alıyoruz. Şimdi gelelim şuna. Mutlak değerin her iki tarafında da e, büyük küçük varsa ya da mutlak değerli işaret ifadesi ortada ise arkadaşlar, üçlü bir terim varsa eşitsizliğin bir aynısını bir de eşitsizliğin karşı tarafında bulunan ifadelerin ters işaretini alıyoruz. Aslında yine aynı şeyi yapıyoruz. Değişen bir şey yok. Yani olay şu. E, mutlak x a'dan büyük b'den küçük ise bunun bir aynısını alıyorum bakın. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Bir de eşitsizliğin karşı tarafının ters işaretini alıyorum. Şimdi ben karşı tarafın ters işaretini niye alıyorduk? Şundan dolayı alıyorduk. Hocam biz peki bunun ters işaretini alsak kuralımız o aslında. Eşitsizliğin içinin bir aynısını al, bir de ters işaretini al. E, A küçük ne oldu bakın? Eksi x küçük b oldu. Tamam, bunu aldım. E bu sefer x'i yalnız bırakmak için ne yapacaksınız? O her tarafı eksiyle çarpacaksınız. Çarpın eksiyle yön değiştirdi. İşte ben de diyorum ki şu aşamayı geçmek için her iki tarafın negatifini alacaksınız ama yön değiştirmeyi unutmayın. İşte bu tarz sorularda da bunu kullanıyorsunuz. Hemen bakalım. üçten mutlak x artı bir, üçten büyük yediden küçük sağlayan x tam sayı değerleri nelerdir? Hemen yazıyorum. Diyorum ki benim öncelikle bu mutlak değeri kaldırmam lazım. Yani kural bu. Hop, hemen şöyle bir ok çiziyorum. Bir aynısını alıyorum diyorum. Aldım. X artı bir, yedi. Bir de arkadaşlar ne diyorum? Tersini alıyorum. Kimin tersini? Buradaki sayıların. Eksi üç mutlağı kaldırdım. X artı bir mutlağı kalktı ve karşıda eksi yedi oldu. Şimdi amacım burada artı biri yani eksi yalnız bırakmak. O zaman hemen diyorum ki biri karşıya attım. üç. Şöyle yeşile yazalım. üç eksi bir x yedi eksi bir. Buradan ne oldu? iki x altı. Bakın bir tanesi çözüm kümem bu. Diğerine geçelim. Artı bir karşıya attım. Eksi üç eksi bir x eksi yedi eksi bir. Eksi üç eksi bir eksi dört x eksi sekiz. Bir tanesi de bu arkadaşlar. O halde e, sağlayan x tam sayı değerlerini bulalım diyor. Buradaki x'i sağlayan tam sayı değerleri nelerdir arkadaşlar? üç var, dört var, beş var. Peki buradaki x'i sağlayan tam sayı değerleri nelerdir? Eksi dörtten büyük küçük olacak. Eksi sekizden büyük olacak. O zaman eksi sekizden büyük eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört yok. Çünkü açık aralık olduğu için o zaman altı tane x değeri var. Bunun toplamını sorabilir, en büyük değerini sorabilir. Sorunun kökenine göre değiştireceğiz. Hemen bakalım x'in sağladığı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Bu sefer benden toplamını istemiş. Artık ben öğrendim. Neyi biliyorum? Bunun bir aynısını alıyorum. Tamam.
dokuz. Bir de ne alıyoruz? Ters tersini alıyoruz. Eksiyle çarptım. Eksi beş. Arkadaşlar sakın e, mutlağın içini eksiyle çarpmayın. Bazen görüyoruz öğrencilerde her taraf eksiyle çarpıyor. Sadece dış tarafları ya da sadece içi de alabilirsiniz. Ama içi eksiyle çarpıp tekrardan eksiyle çarpmak yerine dışları alıyorduk biz. O zaman eksi üçü karşı atarsam beş artı üç büyük eşit iki x. dokuzu karşı attım, dokuz artı üç. beş artı üç ne yaptı? sekiz. iki x on iki yaptı. Her tarafı ikiye böldüm. Bakın her tarafı ikiye bölüyorum. Çünkü amacım x'i yalnız bırakmak. O zaman burası dört. Büyük eşit x dörtten ve altıdan küçük. Hemen buna bakalım. Eksi üçü karşıya attım. Eksi beş artı üç oldu arkadaşlar. iki x eksi dokuz artı üç. Eksi beş artı üç eksi iki. iki x. Burası ne yapar? Eksi altı. Her tarafı ikiye böldük. Buradan ne oldu? Eksi bir x ve eksi üç. Küçük eksi üç. Şimdi benden istediğini sağlayan değerlerin toplamını istiyor. O zaman bulalım. dörtten büyük altıdan küçük. X hangi değerler alır? dört eşitlik de var. dörtten büyük eşit. dört ve beş. Hemen buradaki x'e bakalım. Eksi birden dahil ve küçük. Eksi bir. Küçük olanları alacağız. Eksi iki ama eksi üçe kadar. O zaman x'imizin değerleri nelerdir arkadaşlar? Toplamları hangi sayılarımız var? dört var artı beş var. Bir de eksi bir ve eksi iki var. dört, beş daha dokuz. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. O zaman dokuz eksi üç. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Toplamları altı yapmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sizdeyiz. Bakın yine aynı şekilde vermişim ama pür dikkat birazcık zorladım sizi. Neden? Buraya dikkat edin. Burada bir artı dört var. O zaman bunu ne yapmam lazım? Ona karar verin. Ve mutlak değerin negatif olmadığına da karar verin. Evet arkadaşlar, mutlak değer konusunu böylelikle bitirmiş olduk. Tabii bitirmiş derken dikkat edin. Serinin adı ne? En baştan serisi. Şimdi T Y T serisine de başlayacağız. A Y T serisine de başlayacağız. T Y T'de mutlak değeri tekrar işleyeceğim. Ama nasıl? Tabii bunlar da olacak ama birazcık daha zor tarz sorular. Çünkü T Y T'deki soru tarzlarını da görmemiz gerekiyor. Şimdi bizim amacımız burada öğrenci temel attırmak ve yakında kitabımız çıkıyor. Şu anda son aşamalarına geldik arkadaşlar. Kitaptaki soruları da, çünkü siz konuyu öğrendikten sonra bunları pekiştirmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili soru çözmeniz gerekiyor. Ondan sonra T Y T'ye geçiş yapacaksınız ve unutmuyoruz arkadaşlar. Sadece üniversite sınavına giren değil, üniversite, K P S S, D G S hangi sınava giriyorsanız girin, buradaki en temel matematiği kullanabilirsiniz. Evet, bir sonraki konumuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.